Tıkladın ikiye mi?
Bire tıkladım.
Ay laftan anlam versene.
Aa, Emir Emir buradan oluyor mu?
Olmuyor. Olmuyor. Bak dene bak dene oluyor bak.
Oluyor. Oluyor.
Oha. Öldük o. Yine
Dur dur. Of.
Bak sen bire mi tıkladın ikiye mi? Bunu soruyor.
İkiye tıkladım. İngiliz'e tıkladım.
Neden tıklıyorsun?
Ya in China'dan la China'dan ne anlıyoruz? Çin'in Çin'den Emir bak.
China'da Mario var.
Çin bak orada burada dil seçiniz diyor. Dil seçiniz. Orada Çin yani Çin'in dili var, bir de İng- İngilizce var. Biz de İngilizce seçiyoruz. Ah start ah seç.
Bir bakayım.
Emir bak bu da son şansın. İkili bir oyun seçmezsen senin onu atar yere kırarım. İkili oyun seç. Şu an YouTube'dayız. Kavgamızı herkes görüyor.
Şimdi şimdi a, şimdi bir kişilik de oyun çeksen ne olur?
Hadi.
Dur bir dur.
Ben sıkıldım.
Yo üç Mario yok değil.
Ben çok sıkıldım.
dört.
Yani bir saat oldu. Yani giden ödevlerimi yapardım en azından. Çok saçma.
Ya bir git ya.
Yani abim de al. Oha! Saat on dört iki buçuk olmuş. Ne yaparsan yap artık. Bir yap şunu artık. Biz de düzgün bir şekilde oynayalım.
Ha tamam bu oyun bu oyun dövüş.
Umarım doğru oyundur. İki tane ver. İki Play Game'ye tıklayacağız. Hadi hadi tut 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 tut.
Allah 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 dur dur dur.
Oluyor mu? Bırak. Nasıl oluyor bu? Vallahi bilmiyorum, oynuyorum.
Aa oynuyorsun ama. <gasps> Ne yapıyorsun?
Elimden kaydı. Ya olmuyor. Bana ne olmuyor? Tüm tuşlara basıyorum ama hiçbir şey anlamıyorum gerçekten.
Abi arkadaşlar hiç bunu bilmiyoruz ki bunu. Bu...
Üf, bırak ya, tablette daha güzel şeyler var. Bu ne? Çok saçma. Arkadaşlar ürünümüzü test ettik. Maalesef çok saçma bir şey. Ver Allah'ını seversen, bu ne biçim bir şey ya. Bir de şey yapan.
Dur hele bir dur hele bir dur hele bir dur.
Ver.
Hatırlıyorum dur. Üçe bir tıklasam mı?
Ver bir. Ben aslında bunu biliyorum. Önceden çünkü ben bunu şey yapmıştım bir kez.
Ya.
Start. Tamam.
Ya neden abim bunu aldı ya?
Kontra, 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 kontra. Catch, catch. Anlamıyorum hiçbir şey bundan.
Ya anlamazsın zaten. İngilizceyi de bilmiyor arkadaş.
Ama çok değişik harfler var. Ben ne yapayım? Harfler, rakamlar.
Abi bu ne?
Hı. Şimdi Mario on dört diyor. Mario üç diyor. Doktor Mario'yu seçen.
Tıkla ona. Star'a tıkla.
Bak.
Ay virüs.
İşte. Bak doğru bu oyun. Bu doğru işte, bu şey yapmıyor.
Abi git ya.
Şimdi virüs level. Emir neye tıklayacağız?
Ver bir ben tık.
Virüs levele mi tıklayacağız? Ona mı tıklayacağız? İki play, iki play game. Emir neye tıklayacağız? Birine, şu tuşlardan birine tıkla.
Sen bilmiyorsun da.
Oldu. Tamam. Şimdi virüsleri öldürmeye mi ne çalışıyoruz? Gidiyor mu bunlar? Aa çalışıyor. Emir çalışıyor.
Bir oyna, bir oyna, ben göremedim.
Vallahi billahi çalışıyor. Evet bu taraf benim, bu taraf sen. Anladım. Ama şey. Arkadaşlar bu sefer anladık tam oyunu. Şimdi videoyu durdurmak zorundayım. Arkadaşlar bence Atari almayın. Hiçbir şey yaramıyor yani. Ben beğenmedim doğrusu. Yani hiç güzel değil. Ben <laughs> aldım. Ee, Merit Bors'a bakalım. Merit Bors. Select ne ya? Hı. Evet. iki kişilik gene. Ya bu nasıl gidiyor? Bunu ben...
Neden bunun adını
Evet arkadaşlar oyunumuzu çözdük artık. Oyunumuz e, bir değişik bir şey.
Hadi Mert takas.
Hadi taş kağıt makas.
İnşallah ben kazanırım.
Aa.
Bulamadım.
Evet arkadaşlar videomuzu durdurmuştuk. Gene e, şey yaptık. Evet taş kağıt makas yapıyoruz.
İnşallah ben kazanırım.
Üç deneme yapıyoruz yalnız. Oha remix oldu. Emir remix oldu. Hadi gel. Ağzını burnunu yerim ben. Ağzını burnunu yerim ben sana. Hadi. Çukur da var.
Tamam hadi.
Öpüşüresim geldi.
Arkadaşım mi?
Söyleme. Yerim yerim yerim. Sen çok tatlı bir çocuk. Ağzını burnunu yerim ben. <laughs> Allah'ım. Hadi taş, kağıt, makas.
Ben.
Üç tane yapıyoruz yalnız.
Tamam.
Hadi.
Aha.
Ama sen önceden yaptın.
Tamam o zaman bir daha bir daha bir daha o zaman bir daha tamam bir daha o zaman.
Bana ne? Bana ne arkadaşlar?
Tamam tamam ben yendim seni. Ben bir, sen de bir.
İki, sekiz.
Yap. Sonradan yaptın. Sonradan yaptın.
Hayır.
Bir daha, bir daha olsun. Hadi. Lay lay lom.
<laughs> Ya bak ya.
Bak gene sonradandı. Bir tane daha alırsam ben kazanacağım. Hadi bakalım. Son. Hadi sene ya sen sonradan yapıyorsun.
Ama sen de sonra yaptın bana.
Ama bana ama sen yapmayınca ben de yapamadım.
Tam üç kere, üç kere elimizi çarpış yapıyoruz.
Bir, iki, üç. İki oldu. Kapanmış bu. Allah'ım ya. Şarjı bitti bunun, şarjı. Şarjı bitti.
Aferin.
Şarjı mı bitti?
Nasıl açılıyor?
Bilmiyorum ki.
Ya bastım, bastın işte. Al açılmıyor.
Aa bizim de tableti. Off on diyor. Dur bak bir off on diyor. Off on diyor. Biliyorum ben de off on diye bir yazı var orada zaten. Off.
Vermiyor ki arkadaş. Bozdu işte. Hediyemi bozdu işte.
Ya şarjı bitmiş, anlamıyor musun? Kapanıyor. Ona tıkla. Ona tıkla bak.
Hangisini?
Bak. Bak bak şimdi bak. Bakın bak. Şimdi bu taraf on değil mi? Bu taraf off. Burası kapanıyor. Açalım şimdi bak.
Al şarjını bitirdin.
Bak. Hayır. Şarjı bitti işte. Benim suçum değil.
Şarjını ver. Bana şarjını dolduralım.
Ya <laughs> tüm videomuz boşa gitti. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Ya manyamı oynayacaktım işte. Şarjını ver.
Nerede ki?
Bak senin yüzünden ödev yapacağım şimdi.
E ben de yapacağım. Sanki benim ödevim yok. Bak orası dolu kitap.
Ya,
E yani.
ya arkana dönsene.
Bak orada orada. Sen salak mısın? En yakın sensin.
Senin yüzünden vallahi şarjı bitti bunun.
Getir annemin başlığını da getirsen bana. Sen
Bunu bir çıkartsana.
getir. <laughs> Onu da ona da getir. Allah'ım ya.
O ne ne YouTube'dayım.
Ben hiç oynayamadım.
Sonra bunda sos da bitti.
Hepsini getir, hepsini getir.
Anladım. Tamam anladım.
Getir.
Anladım.
Getir şimdi annemin şarj başlığını getir.
Anladım.
O ne? Ne ne? Emir kameradan bir çekil ya. Aha oldu.
Anladım.
Oldu oldu, annemin şarj başlığını getir.
Anladım. Başlık nerede? Sendeydi ya.
Bak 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 bak.
Nerede?
Emir çekmecenin içini açsana. Şimdi çıkar başlığı. Çıkar. Çıkarıyor büyük başarı. Tak şimdi tak onun. Yalnız o durmaz ki, onun şarjı çok kısa, sen onu beklemen lazım.
Aha not. Bu ne ya?
Getir bakayım. Dur dur bekle. Dur. Ay.
Kapatalım mı?
Hayır. Bak.